Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar yeni açtığım bir deneme hesabı, birkaç haftadır kullanıyorum. Yani görüyorsunuz, birazdan göstereceğim sistem sayesinde 3054 takipçi, 1398 beğeni, 136.000 izlenme böyle böyle gidiyor. Bir önceki yani deneme hesabıma baktığımızda 10.000 olmuş. Artık bunu yükseltmeyelim. Sıfırdan açtığımız bir deneme hesabını yükseltelim. Dostlarım, bizler bunların hepsini anabayiniz.com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek isterim. Sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip baktığınızda yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Zaten baktığımızda abi yani Google ile kaydımız gerçekleşiyor. Direkt telefon veya bilgisayarınızdaki Google hesabıyla kaydınızı oluşturabilirsiniz burada. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Girişimizi yaptık. Baktığımızda zaten sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görebiliyoruz. Yani sıradan sistemlerle bence karşılaştırmayın. Çünkü abi aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da ciddi anlamda baya baya ucuz. Birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip tutara girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz. Anında bakiyemiz ekleniyor. Hemen TikTok takipçi bulalım. Sadece takipçiye bakmayın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü paket fiyatları ciddi anlamda bayağı ucuz ve güvenli bir sistem. Sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Abi 1000 adet takipçi 21 TL. Hiçbir şey. Bakın 1000 adet takipçiden bahsediyorum. Yani 21 TL olması yani tam sizlik, tam cebinize uygun. Hemen kullanıcı adımızı giriyoruz. Bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım. 2 bilemediniz 3 dakika içinde geliyor. Zaten birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız, ki sanmıyorum yaşayacağınızı de söylemek isterim. Destek sistemine gelip konuyu mesajı yazıyorsunuz. Mesajı göndere bastığınızda ise anında sizlere dönüş sağlanıyor. 3054 takipçimiz var. Tamam, dediğim gibi genelde 2 bilemediniz 3 dakika içinde geliyor arkadaşlar. O yüzden videomuzu uzatmayalım. Videomuzu durduralım. Tüm takipçilerimiz gelsin. Yani takipçileri görüp videomuzu öyle kapatalım. Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anda takipçiler geldi ve şu an 3081 takipçimiz olmuş durumda. Dediğim gibi sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı istemiyorum bence, yani bir bakın. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.